Arkadaşlar bize Osmanlı Ocakları'na, Ocak Partisi'ne soruyorlar. Sırtınızı kime yaslıyorsunuz diye. Ben Kadir Can Polat, Osmanlı Ocakları'nın Ocak Partisi'nin kurucusuyum. Ben sırtımı Molla Mevlüt dedeme yaslıyorum. Muhtemeldir bütün dava kardeşlerim. Onlar da sırtlarını kendi ecdatlarına, kendi değerlerine, kendi ulvi gördükleri bütün değerlerin hepsine sahip çıkarak bizim teşkilatımızda var oluyorlar. Biz Ertuğrul Gazi dedemizin, biz Abdülhamit Han Hazretleri'nin, biz Hazreti Fatih'in, biz Mustafa Kemal Atatürk'ün ve bugünkü liderin Sayın Erdoğan'ın izinde ve Sayın Erdoğan'ın durduğu cephede Ocak Partisi ile milletimize hizmet etmek istiyoruz. Bu yüzden bütün kendi etnik kimliğini, bütün değerlerini, bütün kültürüne sahip çıkacak her ne varsa her şeyi kendi medeniyeti içinde görmek isteyen ve yaşayan kim varsa buyurun Ocak Partisi'nde buluşalım kardeşlerim.